Roma İmparatorluğu'yla son iki oyunum arkadaşlar. Ve sonra yeni bir ırka geçeceğiz. Kanala gelen yorumlara göre bir ırk seçeceğim. Bir sonraki haftanın ırkı olacak. O yüzden sonraki haftalarda da hangi ırklarla oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlara mutlaka ve mutlaka yazın. Sizin belirleyeceğiniz ırklarla devam etmek istiyorum. Kafamda şu anda aslında şey var. Bir sonraki oyunda, yani bir sonraki haftada Ejderha ırkı ya da Japonlarla oynamak gibi bir fikir var. Kutsal Roma'dan bayağı bir zevk aldım. Yani gerçekten güzel bir ırk. Yani zorlandım ama zevkli, zevk vererek oynatan bir ırk. Diğer ırklarda da zevk alabilecek miyim bilmiyorum. Ve bir altın seviyesindeki oyuncuya karşı oynuyoruz. Bataklık haritasını oynayacağız. Bunun ortasında kıyı balıkçılığı için imkanlar çok iyi. Ortayı alıp da kıyı balıkçılığı yapabilirsek orada yiyecek sorunu yaşamayız. Yoksa yiyecek sorunu harbiden yiyecek sorunu olan bir harita. Bakalım, görelim, bakalım becerebilecek miyiz? Becerip beceremeyeceğimizin garantisi de yok. Yani bu çok saçma bir harita denk geldi. Rakibimiz ne? Abbasi. Abbasi develerle oradan buradan girecek çıkacak. Allah kahretmesin ya. Bayağı bizi bir baskılayacak bir ırk. Bakalım bataklıkta başarılı olabilecek miyiz? Bayağı bir mızrakçı asker, bir de piyade falan yapacağız. Yani piyade ağırlıklı gideceğiz. Biraz da okçu yapabiliriz yanına. Yedirebiliriz. Piyade ve okçularla takılacağız. Atlı pek yapmayı düşünmüyorum. Şimdi ilk işçilerimi şuraya bir yere alıyorum. Koyunları şöyle alacağım. Sonra tekrar şöyle alacağım. Hatta şöyle gelin bakayım şuraya. Yeni işçileri basalım. 11. saniyede bastık. Buradan koyunlara gitsinler. İmamı şu araya alıyorum. Sen gel şu koyunu al. Sen de şu koyunu al. Şöyle gel bana. Şöyle bir haritayı aç. Ortayı da aç. Sonra gel buraya getir. Şimdi bir tane işçiyi alıyorum. Şuraya bir yere ev atacağım. Sonra şuraya da şöyle imama da yakın olacak şekilde şuraya da bir tane madenci binası atıyorum. Sen de gel madenci binasına, sen de çıkan madene gitsin. Şimdi benim derdim imam hepsini görebiliyor mu? Tamam, şuradan görüyor. Bir adım daha gidebiliriz. Tamam. İşçiler çıkmaya devam ediyor. Attım. Bayağı da koyun bulmuş yani. Normalde koyun olmayan bir harita. Orta kısmında kıyı balıkçılığı olan bir harita.
Çağ binasını nereye yaparız? Şurada 4 sıra bırakıp şuraya bir yere yapabiliriz. Tam da şuradaki şu böğürtlene denk gelecek ama çok canım sıkılacak ona ama olsun, oraya yaparız. Çağ binasını oraya bir yere yaparız. Tamam. Bundan sonra çıkanlar kesinlikle ve kesinlikle koyuna 4 işçi, 5 işçi de olabilirdi aslında ya. 5 yapalım, ondan sonra yapalım. 5 tane kalsın abi altında. Çık abi, sonra koyuna gel. Tamam. Oha, bayağı da koyun topladım ama şans. Nasıl bir şans var bizde böyle ya? Tamam, bu geliyor zaten. Bakmayacağım koyunlara falan. Buradaki yapılanmamla ilgili bir şeylere bakacağım. Ne oluyor burada? Adamın ana binasının dibinden geçiyoruz. Tamam. Şimdi şuradaki odunların arkasındaki bataklığı alan bu oyunu kazanır abi. Oraya da bakacağız şimdi. Şuraya yalnız çağ binasını şuraya bir yapacağım. Şuradan 4, 3, 4 tane aldım. Hadi. Böyle bir dakika. 1, 2, 3, 4. Tam şuraya. Bırak elinizdekileri, gelin buraya. Abi ta nereye kadar gitti ya elindekini bırak deyince. 6 tane yapalım abi. Tamam. Şimdi çıkanlar abi oduna. Çıkanlar oduna. Geç şuraya bir tane oduncu binası yap.
Bırak abi koyunu. Gel şuraya. Şuraya bırak. Sonra gel şöyle, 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 şöyle. Sonra tekrar buraya. Sonra tekrar buraya. Tamam. Çift dülger baltası ormancılık. Bu adamla bir tane şuraya şey yapmak istiyorum hemen. Şöyle yapsak olur. Tamam. Değirmen yapmak istiyorum. El arabası yapabilmek için. Odunla bayağı adamımız var ve evimiz yok. Evimiz yok. Evimiz yok. Evsiz kaldık. Evimiz yok. Hemen mi geldiniz be? Hemen mi geldiniz be abi? Yani okçu binası yapalım bari şuraya. Tamam, altın sıkıntımız yok en azından. El arabası. Odun sıkıntısı var ama. Ev yapın şuraya. Tamam, tekrar oduna gelin. Şuraya bir yere bir tane şey yapabilirsek, koruma binası yapabilirsek çok işimize yarayacak. Tamam. Herkes şuraya gidecek. Ya şu evi de bitirin ama artık ya. Tamam. Biraz taşa ihtiyacım var. Bir sonraki çağda da lazım olacak o taşlar.
El arabasını yapmıştık. Hayatta kalma teknikleriyle biraz gıda toplayabiliriz sağdan soldan. Atlım nerede benim? Bu adamın üstten girişi var. Tamam. Tamam. Yeteri kadar odun toplandı. Gelin artık şuraya. Şuna gelin. Şuraya yiyeceğe gidin. Bir kısmınız da şuraya şeye gidin. Altına gidin. Sen de şunu yap. Bir tane daha gel altına. Bir tane daha gel altına. Tamam. Artık yiyecek kasmamız gerekiyor. Ve bize gene şey lazım ya. Bir tane işçi alayım şuradan. Gel abi. Şuraya bir tane daha ev lazım. Tamam. Bu kadar taş bana yetiyor şu anda. Şunları şuraya alayım. Şurada geyikleri alsınlar. 3 tane geyik için mi gidiyoruz? Buradan alsınlar abi. Git altına. Altın da lazım olacak. Hızlıca atlamamız lazım. Mesela bak biz şuradan şöyle tık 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 kapatabiliriz. Burayı da bir göreyim. Şu karanlığı da bir göreyim. Sonra arkamdaki kendi karanlığıma bakacağım. Yine geliyor. Mızraklıları var, okçuları var. Tamam, gel abi. Bana şurayı aç. Geyik alayım, geyik. Geyik diye getirdik sizi buraya. Alırım şunu da. Tamam. Şuralardan bir girişimizi bloke edecek gibi bu tarafa koruma yapacağız. Arkayı kapatacağız. Şimdi bana bir tane işçi lazım. Gel.
Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Tamam. Şimdi bana bayağı bir işçi lazım. Şuradaki işçilerin hepsini alıyorum. Çağ atlamak için altın yok. Altın yok. 5 tane alalım. Tamam. Sonra gelin buraya koyuna. Sen çıkanlar artık oduna gitsin. Şuradan bir iki tane çıkartalım. Bu tarafa artık şeyler yapacağız. Askeri binaları yapacağız. Arkamızı kapattık. Oduna gelin abi. Ya bunun içine adam sokmamışız ya. Şimdi şunu alacağız. Buradan şunları bir durduralım. Birkaç tane rahibe ihtiyacım var. Ve askeri binalara kesinlikle ihtiyacımız var şu anda. Bunun sınırlarının dışına şuralara askeri binaları başlayabiliriz. Mesela şöyle başlayabiliriz. Kışlayla başlayalım. Kışla okçu attı diye şöyle gideriz. Odun lazım, odun. Odun. Taş da lazım olacak. Sen taştan önce bana şuraya yap şunu. Sonra gel taşı. Tamam. Şimdi rahipler nerede var? Sen şunu al. Buraya getir. Sen şunu al. Buraya getir. Sen nerede lan? Şunu al. Buraya getir. Sen bunu al. Çabuk buraya getir. Sen işçi bas. Sen asker bas abi. Bir tane işçi, iki tane işçi istiyorum.
Buraya hemen aşağı doğru gidecektik. Okçu binası ve ahır. Tamam. Bu geliyor. Bırak. Şuraya git. Yok. Hayır hayır. Bırak. Buraya git. Geri gel. Asker çıkartalım. Askerler buraya. Askerler buraya. Tamam. Okçular da buraya. Relikleri aldık. Vallahi aldık. Öncüsünü de alacağım onun. Ha, da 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 dom da dom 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 da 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 dom rom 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 bam ba bam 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 ba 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 bam ba bam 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 ba ra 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 ra. Nasıl keyiflendim, nasıl keyiflendim, nasıl keyiflendim. Al abi onu. Oley. Bütün relikler benim. <coughs> Nasıl altın gelecek biliyor musunuz mu? Şimdi tamam. Her şey çok güzel gidiyor şu anda. Bana şu binalardan birer tane daha lazım. Hemen. Böyle gideceğiz. Demirciye ihtiyacımız var. Evet, demirci. Ne yap ya, demircileri de dışarı yap ya. Gel, gel. 3 tane adam boşta. Taş toplayın abi. Tamam. Reliğin biri ne oldu? Tamam, gel abi. Sen gel şu kuleye bırak. Şuraya bir yere bir kale yapacağım şimdi bak. Şuraya bir tane kale yapacağım. Tamam mı? Sonra şuradan da bir tane duvar çekeceğim oraya doğru. İçeride oynamasını engelleyeceğim.
Yiyecek. Toplayın abi yiyeceklere. Tamam, hiç durmayın. Upgrade'lerimizi yapalım. Buradan buraya odun mu getiriyorsunuz siz ya? Size bir oduncu binası yapalım şuraya. Hatta şuraya yapmak lazım da oduncu binasına. Neyse çok önemli değil. Çok takılmayalım. Hiç yapamıyoruz. Demirciler oldu. Evet. Buradan market buradaymış. Biz o zaman buraya market yapacağız abi. Buraya bir market yapacağız. Tamam. Ama onu görür orada. Şuraya yapacağız market. Yani tüccarlar o şeye yaklaşacak ya, orada görür onu. Şöyle yapalım hatta. Onu iptal edelim. Taş bitti. Şurayı görmek istiyordum ben, değil mi? Tamam. Sonra gelirsiniz abi şuraya oduna. Tamam, odun şişiyor zaten, güzel. Köylü. Sen neler yapıyorsun? Yap abi bana. Yap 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 yap. Kuşatma atölyelerine de ihtiyacım olacak. Tamam. Çıkış noktamız burası. Bak şu aşağıdaki bütün işçiler bak. Bütün askerler aldım. Kontrol mouse for click'i ayarlamıştım. Şimdi biraz daha tarlaya ihtiyacımız olacak. Burada 5 tane işçi var. Tamam. Burada da 5 tane işçi var.
Her şey çok güzel gidiyor şu anda. Şu anda her şey çok güzel gidiyor. Tamam. Yiyeceğimiz de var. Tamam mı? Altınımız da var. Durumumuz da var. Ama biraz sonra gideceğiz abi. Adama doğru gideceğiz biraz sonra. Yalnız şu relik var ya, şunun içinde elinde relik. O reliği şu kaleye bırakmak istiyorum. Kalenin menzili biraz daha artsın diye. Tamam. Hatta şuraya bir tane kule yapmak istiyorum. Kalenin önüne. Daha ileriyi görebilmek için. Sonra da şu reliği alacağım. Oraya koyacağım. 13 tane işçi. Gel abi sen taş topla. 14 tane. Sen marketi yapmışsın. Sen şuradan şuraya takıl. Tamam sen gel. Bana ne yap biliyor musun? Yapabilirsen. Şuradan başlayalım. Tamam mı? Şuradan başlayalım. Nereye kadar gidiyorsan. Gittiği yere kadar. Şöyle bir duvar at abi. Tamam mı? Sonra buradan da kaleye doğru bir duvar atarız. Bunu öldür ama. Bunu öldür ama o çok canımı sıkar benim. Tamam. Şu kuleye koyacağız bunu. Şimdi bunu kuleye koyacağız. Sonra da gideceğiz adama saldıracağız. Gideceğiz adama saldıracağız sonra. Tarlalar lazım. 7 tane. Yetişemeyiz. Oo ne oldu? Bitti. Bitti. Adamı hiç sıkı atlamadık abi. Adam gelince bitirdi işi. Adam direkt ramlarla kalemi yıktı ya. Çok da güzel hazırlanıyordum be. Relikler de bizi. Yap işte asker çıkart. Şu kadar kaynağın var Cengiz ya. Bu kadar binan var ya. Çıkart ya. Ama Lululu çalışsaydı orada. Şansıma koyayım. Şansıma koyayım. Çok da güzel kurulmuştuk. Hadi yorum okuyalım mutsuz bir şekilde.
Can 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 diyor ki yeni ulus. <laughs> Alacağım yorum okurken ya. Yeni ulus Japon gelir mi veya Çin? Japon olabilir. Hatta oldu bile. Bu hafta Roma oynadım. Önümüzdeki hafta Japon oynayacağım. Bir sonraki videoda da Emre'nin yorumunu okuyacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.